Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper Şahin, kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki videomuzda Huawei'nin yeni tableti MatePad on iki X'i ve yeni kalemi M Pencil Pro'yu inceleyeceğiz. Ne gibi yeniliklerle beraber geliyor? Gelin yakından bakalım. Hadi o zaman videomuza geç yapalım. Bir kullanıcı tablet almak istediği zaman artık birden fazla kriteri oluyor. Bunlar yalnızca işlemcisi, pili iyi olsun gibi şeyler değil. Ben bir tablet almak istiyorum ama bu işte bana işlevsellik anlamında hayatımı kolaylaştırsın, üretkenlik tarafında P C düzeyinde bana bir üretkenlik sağlayabilsin. Onun yanında beraberinde aksesuarlarla geliyor mu? Yani işte klavyeli kılıfı var mı? Veya işte kalemiyle beraber geliyor mu? Çünkü kalem kriteri çok önemli. Bunu satın almak isteyen bir kullanıcı tablet aldığında işte öğrenci ise eğitim hayatını not tutuyor, P D F düzenliyor. Veya kreatif anlamdaki profesyoneller çizim yapıyor. Bu tarzda şeyler için kaleme ihtiyaç duyabiliyor. Veya iş hayatında kullanmak isteyen kişiler toplantı notlarını veya kendisinin orada yine düzenlemek istediği dosyalarında kalemiyle bunları daha hızlı bir şekilde halledebiliyor. Bu tarzda aksesuarları var mı? Onun yanında tabletin kendisinin sunduğu yazılımlar neler? Yani işte burada not tutma uygulamalarından çizim uygulamalarına kadar bir kullanıcıya neler vaat edebiliyor? İnsanlar artık bunlara dikkat ediyor. Huawei'nin sevdiğim yanı da bu. İşte bu saydığım kriterlere göre tabletleri kullanıcıyla buluşturabiliyor. Yani bir tablet satın aldığınız zaman klavyeli kılıfını, kalemini görebiliyorsunuz. Onun yanında Huawei Notes, Go Paint gibi uygulamalarla sizleri destekliyor. Hatta şimdi biraz daha bu işi ileriye götürerek video düzenleme konusunda Filmora uygulamasıyla da sizlere bu desteği sağlıyor. Onunla beraber işte ekrandaki PaperMatte ekranında kağıda yazma hissini iyi bir şekilde yaşayabiliyorsunuz. Bu da kalemiyle beraber güzel bir detay. Hatta gözünüzün daha az yorulmasını sağlıyor. Bu detaylarla beraber hani biraz daha tablet almak isteyen kişilerin dikkatini çekebiliyor Huawei tarafı. İşte burada da yeni modelimiz Huawei MatePad on iki X bulunuyor. Şimdi gelin bunun detaylarına inelim. İlk olarak bu tabletin en can alıcı noktalarından biri ekranıyla başlamak istiyorum. Huawei MatePad on iki X'te on iki inç UltraNet PaperMatte ekran yer alıyor. Bu ekranımız güneş ışığı parlamalarını yüzde elli oranında azaltabiliyor. Yani dışarıda kullanımlarınızda güneş ışığı altında dahi sizler ekranı net bir şekilde görebiliyorsunuz. Ve çevrede bulunan ışığın yaymış olduğu paraziti yüzde doksan dokuz oranında da ortadan kaldırabiliyor. Ve benim sevdiğim yanlarından biri de bu ekranda sizler kağıda yazma hissini en iyi şekilde yaşayabiliyorsunuz. Yani kalemiyle beraber kullanırken sanki kağıda yazıyormuşsunuz gibi notlar alabiliyorsunuz. Yani gecikme oranı çok düşük kalemiyle beraber kullandığınızda. İşte çizim yaparken de aynı şekilde bu hisleri yaşayabiliyorsunuz. Bunlarla beraber teknik anlamda sunmuş olduğu özelliklerde ekranımız iki bin sekiz yüze bin sekiz yüz kırklık bir ekran çözünürlüğüyle beraber geliyor. yüz kırk dört hertzlik yüksek yayınlama hızına sahip, yani akıcı bir kullanım deneyimi bizlere verebiliyor. Onlarla beraber renk anlamında da sizlerin yapacağınız kreatif işlerinizde de sizleri destekleyebiliyor. D C I P üç renk gamutunun tamamını destekliyor. Kendisinin parlaklık değeri de bin nit maksimum parlaklığı bizlere sunabiliyor ve bu yüksek parlaklık değeriyle de işte dediğim gibi her yerde rahatça kullanabilirsiniz. Ayrıca bu PaperMatte ekran H D R Vivid'i de destekliyor. Bunların dışında ekranda kullanabileceğiniz uygulamalardan Huawei Notes'tan bahsetmek istiyorum. Tablette sizler not tutmak istediğinizde kağıda yazma hissini de en iyi şekilde yaşayabileceğiniz ekranı ve kalemiyle beraber burada notlarınızı Huawei Notes'a kaydedebiliyorsunuz. Ve buradaki birçok işlevsel özelliğiyle Huawei Notes'ta bir defter gibi kullanmanız mümkün. Dilerseniz toplantı notlarınızı, dilerseniz ders notlarınızın hepsini buraya kaydedebiliyorsunuz. Ayrıyeten düzenlemek istediğiniz P D F dosyalarınızı, mesela ders notlarınızı da onun üzerine değişiklik yapabilecek şekilde Huawei Notes'ta bunları düzenleyebiliyorsunuz. Yani mesela ben bir ders notumu hem üzerine işte nereler önemliyse altını çizerek yanına notlar alarak çalışabiliyorum veya işte başka herhangi bir P D F dosyasını sizler dilediğiniz gibi buradan düzenleyebiliyorsunuz. Bu güzel yanları. Bunların dışında Go Paint uygulamasıyla beraber sizler kreatif anlamda çizim yeteneğiniz varsa gerçekten kalemiyle beraber orada sanat eserleri ortaya çıkartabilirsiniz. Yani hem sahip olduğu fırçalarla hem de bu uygulamadaki işte sunmuş olduğu özelliklerle beraber çizim anlamında neye ihtiyaç duyuyorsanız her şeyi Go Paint uygulamasından kolayca halledebiliyorsunuz. Yani kreatif anlamda yeteneğiniz varsa Huawei MatePad on iki X'in ekranı sizlere bunu destekleyecek şekilde yanıt verebiliyor. Eğlence amaçlı kullandığınızda da işte dilerseniz YouTube'dan film, video izleyin, dilerseniz Netflix'ten film izleyin. Hepsinde de net ve canlı görüntüyü bizlere verebiliyor. Bunlardan sonra da tüm bahsetmiş olduğum bu özelliklerin bir başrol oyuncusu daha var. O da yeni Huawei M Pencil Pro. Bu kalemimiz yeni özelliklerle beraber geliyor. Dış tasarımında da ufak dokunuşlarla değişiklikler olmuş. Öncelikle kalemimizin yüzeyi biraz daha mat bir hisle beraber geliyor. Yani elinize aldığınızda bu hissi anlayabiliyorsunuz. Ayrıyeten kalemimizin üst tarafında bir adet tuşumuz var. Bu tuşa da uzun süreli basılı tuttuğunuzda eşleştirme moduna giriyor ve buradaki Star Ring adı verilen ışığı yanıp sönmeye başlıyor. Bu şekilde tabletinizle eşleştirebiliyorsunuz. Onun dışında bu tuşa bastığınızda atadığınız bir uygulamayı kısa yol olarak açabiliyorsunuz. Mesela ben bir kere basıyorum, Huawei Notes açılıyor. Bakın.
Bastım. Huawei Notes açıldı. Bunu kendinize göre değiştirebilirsiniz. Dilerseniz bunu Go Paint'te yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Onun dışında yeni çimdik hareketi bulunuyor. Bu çimdikleme hareketini yaptığınızda kullanmış olduğunuz uygulamaya göre de bu özellikler değişiyor. Sizin kalem kullanma hızınızı arttıran bir özellik olmuş. Yani hızlı bir şekilde ekranda sizler işte rengi değiştireyim, fırçanın ucunu değiştireyim gibi şeylere hareket yapmanıza gerek kalmadan direkt olarak kaleminize bu çimdik hareketini yaptığınızda buradan bir kısa yol menüsüne ulaşabiliyorsunuz. Yine kendisinin ucundaki harekete döndürme efektiyle beraber çizimlerinizi daha havalı bir hale getirebiliyorsunuz. Bunlarla beraber sahip olduğu diğer özelliklerden de artık kutu içerisinde üç farklı uçla beraber geliyor. Bu uçlardan biri boyama ucu, diğer ucu küçük harflerle daha böyle ince yazma ucu ve normal yazı yazma ucu olarak üç farklı uç bizlere sunulmuş. Dilediğiniz kullanıma göre bu uçları değiştirebiliyorsunuz da. Yani Huawei'nin bunu düşünmüş olması da güzel ve kaleminin on binden fazla basınç algılama seviyesiyle beraber de sizler sanki gerçek bir kalemle kağıt yazıyormuşsunuz hissini bu tablette, kalemde yaşayabiliyorsunuz. Bunların ardından Huawei MatePad on iki X'in tasarımından bahsetmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi klavyeli kılıfı kalemiyle beraber karşı taraftan bir dizüstü bilgisayar kullanıyormuşsunuz hissini yansıtabiliyor. Elimizdeki model yeşil renkte. Alternatif olarak beyaz renk seçeneği de bulunuyor. Tamamen metal tek parça gövde tasarımı sedefli parlaklık için yenilikçi bir kaplama işlemiyle beraber geliyor. Şöyle elinizi değdiğinizde, tableti tuttuğunuzda o malzeme kalitesinin premium ve iyi hissettirdiğini de anlayabiliyorsunuz. Şöyle bir etrafında neler var diye baktığımızda da üst tarafta kalemini tutturabileceğimiz bir manyetik alan. Onun yanında ses artma ve azaltma düğmelerini görüyoruz. Sağ tarafında güç düğmesine iki adet hoparlör deliği eşlik etmiş. Sol tarafta ise Type-C şarj yuvasına iki adet daha hoparlör deliği eşlik ediyor. Alt tarafında ise herhangi bir şey bulunmuyor. Taşınabilirlik tarafında beş yüz elli beş gramlık ağırlığıyla beraber çantanıza koyduğunuzda sanki bir defter taşıyormuşsunuz gibi olacaktır. Yani sizleri yormuyor. Elinize aldığınızda, kucağınıza koyduğunuzda, çantanıza koyduğunuzda ağırlık olarak ideal olduğunu söyleyebilirim. Bunun yanında beş nokta dokuz milimetrelikte kalınlığıyla beraber de ince yapısını koruyabilmiş. Dediğim gibi çantanıza koyduğunuzda sanki bir defter taşıyormuşsunuz gibi. Performans tarafında benim kendi deneyimlerimde ben herhangi bir donma, takılma, ısınma veya uygulama çökmesi gibi bir sorunla karşılaşmadım. Her uygulamayı çok rahat bir şekilde oynatabiliyor. İşte dilediğiniz oyunu donma takılma olmadan, herhangi bir kasma şikayeti olmadan onları oynayabiliyorsunuz. Onların yanında sizler birden fazla uygulamayı arka planına açtığınızda Huawei Notes, Go Paint, YouTube, Instagram, TikTok veya tarayıcıyı hepsini aynı anda arka planına açıp kullanmak istediğinizde burada tablette bir yavaşlama olmuyor. Zaten Huawei MatePad on iki X'in turbo süresi yüzde seksen artmış ve genel performans da yüzde yirmi yedi iyileştirilmiş. Bu da performans anlamında kullanıcı deneyiminde net bir şekilde hissedilebiliyor. Ben bu yönden performansından çok memnun kaldım. Pil tarafında da tabletimiz on bin yüz miliamperlik bir bataryayla beraber geliyor ve benim tüm kullanmış olduğum Kullanım senaryosunda ben şarjını bir günde bitiremedim. Yani yaklaşık bana iki üç günlük bir pil performansı verebiliyor. Zaten pili azaldığı durumda da altmış altı wattlık hızlı şarj desteğine sahip olduğu için de tableti çok hızlı bir şekilde tekrar şarj edebiliyorum. Yani yaklaşık seksen beş dakikada tam şarj oluyor ve on dört saate kadar da video oynatması sağlayabiliyor. Yani gerçekten uzun bir pil süresi demek bu. Bunlardan sonra da Huawei tablet almayı düşünen birçok kullanıcı kafasındaki bir soru işaretini daha gidermek istiyorum. Google uygulamalarını bu tablete kurabilir miyim diye sorular geliyor. Arkadaşlar, Huawei MatePad on iki X'e sizler Google uygulamalarını direkt olarak tablete yükleyebiliyorsunuz. Huawei App Gallery, yani Huawei'nin kendi mağazası üzerinden Google uygulamalarını direkt olarak tablete yüklüyorsunuz. Bu yönden anlaşalım. Onların dışında sizler mesela bir Google, Google Drive, Google Maps gibi uygulamalardan birini yüklemek istediğinizde MicroG servisini yükleyeyim mi diye soruyor. Bunu onayladıktan sonra artık işte Google'ı, Google Maps'i, Google Drive'ı, Gmail'i, hani tüm bu Google servisini kullanan uygulamaları direkt olarak cihaza yükleyebiliyorsunuz. Onun dışında YouTube, Facebook, Spotify, bu tarzda yine Google servisini kullanan tüm uygulamaları direkt olarak cihazınıza yükleyebiliyorsunuz Huawei App Gallery'den. Veya sizler Google Play Store yüklemek istediğinizde de G-Box üzerinden sizler Google Play Store'u yükleyip Google Play Store'daki uygulamaları da tablete yükleyebiliyorsunuz. Bu yüklemiş olduğunuz uygulamalarda herhangi bir donma takılma sorunu olmuyor veya uygulama çökmesi gibi bir sorunla ben henüz karşılaşmadım. Genel olarak Huawei MatePad on iki X'de şöyle bir değerlendirmek istiyorum. Bu tablet kimlere hitap ediyor? Bakmış olduğunuzda öğrenciler için bence bulunmaz bir nimet. Çünkü Huawei MatePad on iki X'in sahip olduğu kalemi, klavye kılıfı, PaperMate ekranıyla beraber sizler kağıda yazma hissini en işlevsel şekilde yaşayabiliyorsunuz. Yani Huawei Notes'la beraber sizler eğitim hayatındaki notlarınızı tutup P D F'lerinizi düzenleyebilirsiniz. Yani bu tarzda kullanımlarınız dışında eğlence amaçlı kullanım da öğrenciler için de yine burada fayda sağlayabiliyor. Onların dışında profesyonel anlamda kreatif tarafta sizlerin tüm beklentilerinizi karşılayabilecektir. Yani Go Paint uygulamasıyla çizim anlamında birçok fırça seçeneği ve sahip olduğu özelliklerle hani sizlerin bir kreatif anlamda yeteneğiniz varsa bunu da destekleyebiliyor kalemiyle, PaperMate ekranıyla. Veya iş hayatındaki profesyoneller için de güzel bir tercih olacaktır. Sizler toplantılarınızdaki notları yine Huawei MatePad on iki X'te tutabiliyorsunuz. Dijital bir ortama taşıyorsunuz. Bu yönden tabletin sahip olduğu kitle gerçekten çok geniş ve sunmuş olduğu özelliklerle de herkesin beklentisini karşılayabiliyor. Açıkçası ben de çok beğendim. Satın almak isteyenler için açıklama kısmına gerekli linkleri bıraktım. Buradan güncel fiyatına da ulaşabilirsiniz. Kafanıza takılan herhangi bir soru işareti varsa lütfen bunları sormaktan çekinmeyin. Hepsini cevaplıyor olacağım. Ben hala tableti kullanmaya devam ediyorum. Kendi gündelik hayatımda da işte bu tablette bir sunum yapmak istediğimde, bir not tutmak istediğimde her şeyde yine Huawei MatePad on iki X'i yanında taşıyorum. Sanki bir defter taşıyormuşum gibi her yere beraberimde götürebiliyorum. Bizim incelememiz bu kadardı. Bu videoda Huawei MatePad on iki X ve yenilenmiş Huawei M Pencil Pro'dan bahsettik. Satın almayı düşünenler için de umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, video beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.